Annelerle evlatları arasındaki duygulara benzer sevgi, şefkat, merhamet hissinin kul ile Rabbi arasında da oluşması lazımdır. Yani Rabbimizin bizlere olan sevgi, şefkat ve merhametinin annemizden daha yoğun olduğunu hissetmek gerekir. Maalesef bu duyguları anlayabilmek herkese nasip olmamaktadır. Bu konuda en önde giden insanlar şüphesiz peygamberlerdir. Sonra da Allah dostları, veliler diye tabir ettiğimiz yakin sahipleri kişiler. İşte bu güzel duygular olmayınca Allah-Kul ilişkisi son derece soğuk bir hale gelir ve farkında olmadan hayatta her yakınımızdan daha fazla bize yakın olan Rabbimize karşı hissettiğimiz duygularımız sıcaklığını kaybeder. Dolayısıyla Rabbimize karşı en çok olması gereken sevgi ve aşk duygularını yeterince hissedebilmemiz mümkün olmaz.